Bugün Endonezya'da hayvan tacirleriyle tanışacağız. Asya'nın en egzotik hayvanlarının satıldığı pazardayız. Ne kadar kazandıklarını, arka planda işi yürütenleri, yılan derisi ve eti ticaretini öğreneceğiz. Hazır olun, işler kızışacak. Hayır, para mı istiyor?
Ya.
Boynunu kesiyor. Hayvan pazarındayız. Dünyanın en egzotik pazarı Komodo ejderinin burada evrimleştiği söyleniyor. Nesli tükenmekte olan orangutanlar var. Hatta 50 bin dolar değerinde kaplumbağalar bile var. Vahşi doğadan alıp satıyorlar, hatta yiyorlar. GoPro takacağım ve tedbirli olacağım. Dünyanın en nadir hayvanlarını görebilmek için hayvan tacirleriyle arkadaşlık kuracağım. Kıyafetim pek uygun değil. Ben de kamerayı gizlemek için yelek giymeye karar verdim. Bunlar semender ya da kertenkele değil mi? Şu eşsiz renklere bakın. Burada yılanlar var.
It's for healthy reason.
Diyabet için hipertansiyon, sanırım bu semender değil mi? İşte yılanları bununla besliyorlar. Bakın tavşanlar.
Ya, satu harganya 75,
Peki ne kadar? Yok artık, 4 dolar mı? Çok ucuz. Ah zavallı şeyler, kafeste sakin görünüyorlar. Sanki acı çekmiyorlarmış gibi. Hepsini alıp özgürü bırakmak istiyorum. Günde kaç tavşan satıyorsunuz?
10, kadang-kadang 20. Dari Lembang, Banten.
Hayvanlar kafeste yaşamaktan memnun ve sakin gibiler. Peki hayvan satmaktan memnun musunuz?
Ya. Kita.
Sokağın ortasındayız. Saklanmıyorlar. Burada normal. Satıcıları gördük. Onlar hayvanları yakalamıyor. Sadece müşterilere satıyorlar. Bence bunların 4 avro olması çılgınca. Bence birçok insan hayvanları alıyor ve büyüyünce çirkinleşirse onları terk ediyor. İnsanoğlu bazen çok acımasız. Aman tanrım. Bu da ne?
Can fly.
Zavallı şey. Uçmak isteyen ve kafeste tutulan hayvanlar beni gerçekten çok üzüyor. Bunların tanesi ne kadar?
350,000 rupiah.
Peki bunlar niçin kullanılıyor?
Emang dijual, emang untuk
Günde kaç tane ve kime satıyorsun?
5 ekor paling. Ya nggak terlalu ramai juga sih yang membeli.
Ebeveynler evcil hayvan olarak alıyor ve genellikle günde 5 tane satılıyormuş. Sadece bu uçan sincaplardan günde 150 dolar kazanıyorlar. Bunun gibi 500 mağaza olduğunu düşünüyoruz. Bu hayvan kaçakçılığından günde 100 bin dolar demek. Her satıştan ne kadar kazanıyorsunuz?
50.000.
Parayı gerçekten kim kazanıyor?
Kebon.
Bakın çıkmak istemiyor. Bakın nasıl ısırıyorlar. Ay, ay şuna bakın, çok tatlı. Bakın yarasa gibi uyuyor. Düşünsenize insanlar onları göstersin ve satsın diye uyuyamadıkları için stresliler.
Bu pazar yeri yaklaşık olarak 2000 metrekare. 10 dakika yürüyünce ortasına geliyorsunuz. Kalabalık az, egzotik hayvansa çok fazla. Bakın çocuklar tavşan almaya geldi. İnsan duygularıyla oynuyorlar değil mi? Çocuksunuz ve tavşan görüyorsunuz. Burada bütün kafesler tavşan dolu. Küçük fareler var. Yeni doğmuşlar. Satılmak için toplu olarak yetiştiriliyorlar. Şunu saklamaya çalışıyor. Baykuşları kaydetmeyelim diye saklıyor. Arkadalar, arkada arkada. Vay be, yarasalar. Aşağıdalar. Nasıl yapsak bunu saklayıp diğeriyle mi devam etsek he? Hadi, bizim çekim yapmamızı istemiyorlar, öyle değil mi?
No.
Bizden çekiniyorlar değil mi? Biyolog olduğumuzu söylesen öyle sorsan olur mu acaba?
Okay. So they don't want it, so we can walk.
Aradığımız yasa dışı hayvan satıcılarının çoğu saklanmaya başladı. Yarasalar, minyatür kaplumbağalar, bunlar egzotik ve satışı yasak olan hayvanlar. YouTuber'ların gelip Endonezya'daki bu pazarı çekmesini istemezler. Çünkü yasal değil. Çok iyi iş yapıyorlar ve biz onların düşmanıyız. Bakın çok fazla hayvan var. Tavuklar, maymunlar ve siyah kaplumbağalar. Ve her biri çok değerli hayvanlar. Kaplumbağanın fiyatını öğrenmeden önce civcivlerin renkli olduğunu söylemeliyim. Alıcıları çekmek için civciv içindeyken boyayı yumurtaya enjekte ediyorlar. Zehirli ürünler kullanıyor ve kısa sürede ölüyorlar. Bu kaplumbağa ne kadar?
It will cost you about $7.
7 dolar. O zaman bizim aradığımız bu değil. Bunlar poşette duruyor. Maymunlar ne kadar?
Oh, 1 juta.
Bu daha egzotik değil mi?
3 million. 3 million.
3 milyon mu? Kaç yaşında peki?
3 months.
Turistler maymun alıyorlar mı?
Banyak, banyak.
Zavallı. Nasıl bağırıyor? Yılanlar ne kadar?
Beda-beda harganya, beda jenis.
En pahalısı 1 milyon mu?
Yang paling mahal.
Aa.
Million, 3 million, 5 million.
Bu? Aa. Bakın, açıyor.
70 mil.
Bu teoride ısıran değil, boğanlardan biri. Elimi seviyorum. Bunlar yılan yemi, yani fareler. Evcil hayvan olarak mı satıyorsun? He?
Nah,
Vay. Günde kaç yılan satıyorsun?
oh nggak tentu namanya rezeki kita kan nggak tahu.
En yaygın müşteriler kim?
Orang lokal, orang bule ada juga.
Endonezya yasa dışı hayvan kaçakçılığından 20 milyar dolardan fazla gelir elde ediyor. Sadece bu pazarda 1 milyar dolardan fazla para dönüyor.
Çoğu internetten satılıyor. Bu sadece satıcıların hatası değil çünkü insanlardan büyük bir talep var. Normalleşmiş ve ulaşılabilir. 70 milyon dolara satılan safkan bir at var mesela. 10 binden fazlası dünya çapında satılıyor. Endonezya en büyük üreticilerden biri ancak çoğunu ihraç ediyor çünkü burada satın alacak zenginler yok. Burada balıklar var. Balık demişken büyük beyaz köpek balığı 1 milyon dolara, siyah kakadu 30 bin dolara ve sümbül papağanı 40 bin dolara kadar çıkabiliyor. Buradaki kedi 125 bin dolara kadar satılıyor. Kedi için 125 bin dolar inanılmaz değil mi? Mini balık poşeti 60 sente satılıyor. Balıklar en ucuz hayvanlardan bazıları. Devalüasyon nedeniyle fiyatlar gerçekten çok düşük görünüyor. Baykuşların gözleri sanki uyumak için ağlıyormuş gibi. Satış için daha çekici hale getirmek amacıyla maymunlara makyaj yapıyorlar. <laughs> Aman tanrım. Bence dans etsin, şov yapsın diye yapıyorlar. Neden kıyafetli?
To attract people to buy.
Şimdi daha gizemli alanlara geçiyoruz. Beni çok şaşırtan ve sizi de hayretler içinde bırakacak bir şey. Kameraman bile şaşıracak. Şu kazlara bakın ve üstte yemek yerken kucaklaşan iki maymun var. Ah, belki de annedir ha. Zavallılar kafeste yürüyemiyorlar bile. Baykuş uçmak istiyor ama uçamıyor. Girebilir miyim? Ah, başka bir baykuş türü, mis kedisi. Bu gerçekten çılgınca, şunlara bakın. Pazarın karanlık kısmına ulaşıyoruz. Maymunlar çalınmasın diye bağlanmış. Mis kedileri hakkında ilginç bir gerçek de şudur. Dışkıları dünyanın en pahalı kahvesi için kullanılıyor. Luwak kahvesi olarak geçiyor. Mis kedisi ne kadar?
100,000. Over there is 1,500,000. So
Kafeslenmiş ördekler, tavuklar, bunu görmek utanç verici. Ama bu gerçek. Çok fazla kafes var, çok. Bakın kurtulmaya çalışıyor, ısırıp çözmek istiyor ama ne yazık ki yardım edemiyoruz. Aa, buraya sıklıkla gelir misin?
Hewan, iya.
En sevdiğin hayvan hangisi?
Yang paling disenangi burung.
Kaplumbağalara bakın. Küçük boyda, büyük boyda.
70 million rupiah.
Sanırım aradığımız kaplumbağayı bulduk. Bu kaplumbağa 4200 avro. Neden bu kadar pahalı?
Is very unique and hard to find.
Cinsi ne peki?
Aldabra.
Bu yasa dışı satılıyor. Bu nesli tükenmekte olan bir tür. Birçok insan yemek için ya da evcil hayvan olarak satın alıyor. Tam burada gerginlik arttı ve işler ters gitmeye başladı.
I was asking for the permission.
Kim?
This one is the security guard.
Bizden para istiyor değil mi?
Yeah. So I said later, if he already asked for money, another man will ask another money.
Anladım. Evet, rehber haklıydı. Ödeme yaparsak hepsi bundan faydalanmaya çalışacaktı ve öyle de oldu. Bizi takip edeceğini söyledi. Ödeme yapana kadar rahat bırakmıyor. Zaten para verdim. Yaklaşık 10 dolar istedi. Bunaltıcı bir hal alıyor. Çünkü çok fazla çocuk var. Satıcılar çekim yaptığımız için para istiyor. Bu arada hala bizi takip ediyor. Üstüne kameralarımız kapanıyor. Şarj etmemiz gerekiyor ama nerede edeceğimizi bilmiyoruz. Daha küçük ve gizli kameralara geçeceğiz. Buradaki siyah horoz çok pahalı çünkü kara büyü için kullanılıyor. Genellikle ritüel için kurban ediliyor ve yaklaşık 30 dolara mal oluyor. Günde kaç tavuk satıyorsunuz?
Oh ya nggak tentu, nggak tentu.
Nggak tentu.
Sehari kadang satu aja nggak laku.
Hayvanlar nereden geliyor peki?
Somebody from the village and then from the farm, they came to Jakarta and supplies to this man.
İçeri girelim. Ben GoPro ile giriyorum, sen geride kal. Merhaba. Köpekleri görebilir miyim? Hayır mı? Ah, izin vermiyorlar. Göremedim. Hayır.
No, even you pay, he doesn't want to show you.
Öyle mi? Gördüğünüz gibi bizden saklamaya çalıştıkları karanlık bir taraf var. Bu tür egzotik kuşları saklamak için delikli plastik şişelerin içine koyuyorlar. Hareketleri kısıtlanıyor ve kalıcı yaralanmalara sebep oluyor. Hayvanları zor şartlarda tutuyorlar. Çünkü dünyanın parayla döndüğünü düşünürsek insanların bu kadar risk almasının sebebi milyonlar diyebiliriz. Piyasayı kontrol eden kişilerin bağlantılarını arayacağız. Patronunuzla konuşmamız mümkün mü acaba?
Kalau larangan sini nggak ada.
Nah, so all the protection animal, they don't have it.
Nggak boleh diperdagangkan.
Nggak ada. Nggak, no.
Röportaj olmaz mı?
No interview.
Umur iya, ada 6 orang udah nggak ada.
Sekarang udah nggak ada. Izin ya, Pak.
Hey, siap money. No, you cannot photo.
Ne?
Money, money, money.
Tamam.
Money, no photo.
Bunu daha önce de duydunuz. Para yoksa fotoğraf yok. Ne oldu?
Not any picture anymore.
İşler karışıyor. Bunu çekmek için yine para ödüyoruz. Vazgeçmedik. Temas kurana kadar ısrar ettik ve baskı yaptık. Onları görmek için deri üretiminin yapıldığı Strebon'a gitmemiz gerekiyordu. Tüm hayvanları buradaki göllerden yakaladıklarını söylüyor. Etrafta bir sürü yılan, kertenkele, geko, her şey var. Bunu timsahtan yapmışlar. Bunu yaptınız mı yoksa aldınız mı?
Pengrajin Jogja.
Ne düşünüyorsunuz? Pahalı bir çanta için hayvanların öldürülmesinden yana mısınız yoksa karşı mısınız? Cevaplamadan önce fabrikanın içine girelim ve görelim.
He is the owner of this place.
Tamam, merhaba.
Ah, Yuda Mukti.
İçeri girmek için tüm çalışanlara rüşvet vermek zorunda kaldık. Yok artık. Tüm ölü yılanlar ortada.
İnanılmaz.
Some are still alive, but some is already died.
Bu çılgınlık.
Ini apa dibuat diambil dagingnya gitu Pak.
Tamam, yani eti satmak için yapıyorlar. Deri de balıklara yem için kullanılıyormuş. Bu gördüğünüz yılan eti. Etin fiyatı ne kadar?
Pabriknya itu apa 75.000 per kilo.
Bu yılanlar tehlikeli mi?
Oh enggak, ini enggak ada bisanya. Yang ular di ular tawar tapi enggak ada.
İşçilere burada ne iş yaptıklarını sorduk. Tamam, şu anda pişirmek ve kaynatmak için etleri hazırlıyorlar. Görüyorsunuz. Günde tahmini olarak kaç yılan öldürüyorsunuz?
Ya kalau sehari ya kalau ada itu banyak juga sih habisnya.
Günde 1000 yılan mı? Komisyon mu alıyorlar yoksa kendilerini mi adamışlar emin değilim. Günde ne kadar kazanıyorsun?
Harian kalau jam 4 itu 105.
Net bir şekilde kendini işine adamış. Yılanlarla çalışmayı seviyor musun?
Ya senang lah gimana.
Günde kaç saat çalışıyorsun?
Begitu datang jam 7 ya langsung pegang kerjaan.
They are going to export it to China. Then the live snakes, they send it to Jakarta.
Çinliler yılan yemeyi tercih ediyor. Öyleyse bu gece Endonezyalı Çinlilerin yılanlarla yaptıkları bir geleneği deneyimleyeceğiz. Bu yasal mı? Hükümet bunu onaylıyor mu?
Ya didukungnya ya yang kita yang diambil kita yang enggak ada.
Ayda yaklaşık 10 milyon rupi yani 700 dolar kazanıyor. Koşullar zor. Çalışanlara para ödüyor. Bu yüzden fabrikaların çoğu kapanıyor. Hayatta kalmak için yılanlarla uğraşan bir tacir ama neredeyse para kazanamıyor. Bunun kesinlikle büyük bir etkisi var değil mi? Eve düşündüğüm ilk şey bunu nasıl yapabiliyorlar? Ama bu farklı bir kültür. Bunun doğru ya da yanlış olduğunu söyleyecek kişi ben değilim. Vay be, garip bir şey. Yılan yediğinizi düşünsenize. Bu yorumu o gece kobra pazarında ne olacağını bilmeden yaptım. Yakında göreceksiniz. Hissettiğim ilk şey saygı ve korku. Yani yılan sonuçta. Ölü olsa bile ben dokunmaya korkuyorum. Gerçekten güçlü. Açıkçası eti bana kalamarı anımsatıyor. Bize canlı yılanları nerede tuttuklarını gösterdiler. Onları varil ve torbalarda saklıyorlar. Aman tanrım, dokunmak korkutucu. Yılanların yavaş ve çok dikkatli bir şekilde çıkarıldığını söylediler. Aa, aa, aha, aa. Hay ben senin aklımı kaçırıyordum. Bu yılanın fiyatı ne kadar?
Kiraan ini sekarang lagi murah, enggak, 8.000.
100.
Korkmuyor musun?
Udah lama, udah 10 tahun lebih.
Ayrıca bize etleri ve derileri nerede depoladıklarını da gösterdiler. Yılan derisi mi bu?
Yes. That last night you
No sé qué es eso. What is this?
snake, live snake, live snake.
Perdón, perdón. Yo.
Sesleri dinleyin.
Itu ular kobra berbisa.
This one is cobra.
Onlar kobraymış. <laughs> Az daha üzerine basıyordun. Bunu Pakistan'da son videolardan birinde yaptık. İzlemediyseniz linkini bırakıyorum. Her seferinde yılanlardan daha az korkuyor ve kontrol sahibi oluyoruz.
Başını ayarlıyor. Bunlar tükürüyor. Tehlikeli olmadıklarını söylüyorlar ama güvenmiyorum ben. Bu işlemden sonra bu derilerle cüzdan yapılıyor. Bu ikisi yılan derisinden. Yan tarafta bir fabrika varmış ancak geçimlerini sağlayamayınca kapanmış. Deri işlenmiş, yani yılandan çok daha pürüzsüz görünüyor. Bu timsah ve oldukça farklı görünüyor. Çok daha kalın. Bununsa dokusu gerçekten yılana benziyor ve aslında bu da kalın. Bakın işte sert bir deri. Hayvanlara fabrikada nasıl davrandıklarını gördük. Son olarak insan tüketimi için nereye gittiklerine bir göz atalım. Endonezya'da geceleri gerçekleşen çok tipik bir geleneğe tanık olmak için Jakarta şehrine döndük. Kobraları öldürün, kanlarını için ve tadına bakın. Merak etmeyin, her şeyi sansürleyeceğiz. İşte kobralar burada. Zehirliler. Mükemmel pişirilmezlerse onları yiyen müşteriler ölebilir. Delilik resmen. Endonezya'da kobraların büyülü, kutsal güçleri olduğuna ve onları yerlerse uzun bir yaşamları olacağına inanıyorlar. Kanı faydalıymış. Yılanı açtığında dikkatli olmamızı ve uzak durmamızı söyledi. Zehir üzerinize sıçrayabilir. Hiçbir yılan tarafından ısırıldınız mı?
Be careful.
Udah. Berobat di kampung gitu aja udah.
Neredeyse ölüyordun yani.
Ya kita harus diikat juga.
Tehlikeye rağmen korkmadan çalışmaya devam ediyor. Bize nasıl hazırladıklarını göstermek için bir yılan getirdiler. Tamam, boynunu tuttu. Olamaz. Boynunu kesecek. Bütün kanı boşaltıyor. Bunu size sansürle mümkün olan en iyi şekilde göstermeye çalışıyorum. Tüm kanı boşalttı. İnsanlar bunu nasıl içiyor anlamıyorum. Deli işi. Şimdi derisini soyacak ve bunu sokağın ortasında yapıyor. Çünkü her gece yılan yemeye geliyorlar. Ve yılanın omurgayı çıkarıyor. Artık hareket etmiyor. Kana bal ekliyor sanırım tatlı olması için. Sanki sahte ama hazırlığı canlı yapıyorlar. Zehre bakın. Zehri akıtıyor. Bunu çıplak elle sokağın ortasında yapıyor. Şuna bakın. Bu iğrenç bir şey. Domates sos gibi ama asla değil. Kan pıhtılaşıyor ve ölebilirsiniz. Denemediğim için şanslıyım. Çok yaklaşmıştım. Beni şaşırtan bir şey de yılan için dua etmemeleri. Hiç umursamıyorlar. Sanki boş ver bam. Şaka yapmıyorum. Bu kültürlerde saygı çok. Özellikle kutsal kabul ettikleri hayvanlarla sık sık ritüeller gerçekleştiriyorlar. Yılanı ızgaraya koyma zamanı geldi.
Sizce kobranın fiyatı ne kadardır? Kobra 10 avro. Gücü bu kadar. Kobranın hayatının değeri. Küçük bir parça deneyeceğim. Ve eğer kanın tadına bakmamı istiyorsanız beğeni bırakın. 200 bin beğeni gerek. Kanı tatmak için gelip kısa bir video paylaşabilirim. <laughs> Kameraman gülüyor ama ben söz veriyorum. Anne kız kobra yiyorlar. Burada normal bir şey bu. Deniyorum. Kusmak üzereyim. Hiç beğenmedim. Çok kuru bir kalamar gibi, yılan derisi gibi. Sanki derinin kendisini yiyormuşsun gibi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olun ve unutmayın, hepimiz insanız. Adios. Kan pıhtılaşıyor ve ölebilirdim. Neyse ki uzman biri durdurdu çünkü bunu gerçekten deneyecektim.